Ferit, Pelin'i mi seçecek yoksa Seyran'ı mı? Video detaylarına geçmeden önce Ferit, Seyran'dan asla vazgeçmesin ve Pelin'in söylediği yalanlar ortaya çıksın, ardından ise diziden ayrılsın isteyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olun, çünkü biz kaç kişi olduğumuzu merak ediyoruz. Kanalımızı yakından takip eden izleyicilerimiz zaten bu bölümde olacakları önceden öğrenmişlerdi ve şu anda Ferit bir karar verecek, ya Pelin'i ya da Seyran'ı seçecek. Öncelikle sizleri en çok umutlandırması gereken şey kesinlikle Seyran'ın tutumu olmalı çünkü Seyran, önceki zamanlardaki gibi direkt olarak vazgeçmiyor ve Ferit'e güvenerek ona bir oyun kurulduğuna inanıyor. Çünkü kendisi için kurşunun önüne atlayan birisinin bu kadar çabuk vazgeçmeyeceğini biliyor ve zaten öyle olacak, Ferit Seyran'dan ayrılmayacak. Bu süreçte Seyran da Ferit kadar mücadele verecek ve önce Pırıl'ın, Pelin'in kuzeni olduğunu öğrenecek ve ardından ise büyük ihtimalle bebeğin Ferit'ten olmadığını öğrenecek. Yani bizce Ferit, kesin olarak tercihini Seyran'dan yana kullanacak. Sizin düşünceleriniz ve tahminleriniz nelerdir yorumlarda mutlaka bekliyoruz ve Ferit, Seyran'dan vazgeçmesini isteyenler de kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız, sayımızı merak ediyoruz, hoşçakalın.